Selam gençler, bugün yine Live for Speed oynayacağız ve komik bir araçla beraberiz. Ee, bildiğim kadarıyla aracın adı Yugo olması lazım. Yanlış da biliyor olabilirim. Modun adında beş yüz doksan beş yazıyordu. Ne kadar doğru bilmiyorum. Şöyle bir çalıştırayım önce. Araçta bir yürüyelim abi. Motor sesi diğer araçlardan sonra bayağı bir düşük geldi bana ama. Şuradan soldan gireyim mi bu sefer ya? Değişiklik olsun. Hop. <laughs> Aracı dış etrafında göstermiş olduk bu hasar sayesinde diyelim. Komik bir araç ya. Ve selam. Hatta bir daha yapayım. Şöyle bir el freni çekelim. Çok iyi ya. Tipe bak. Ufacık tefecik. Önden çekiş ha. Neyse biraz böyle bir basalım bakalım. Aracın içi de gayet güzel. Cam tavan var galiba. Öyle görünüyor. Üstü açık gibiydi. Aynen. Üstü açık aracın. Hop. Ufaktan bir yanlama falan yaptı lan bu araç. Bir üç yüz altmış denemesi yapalım. Yeterince hızlandık mı? Çok iyi ya. Aracın şekli şemali çok güzel abi. Frenler yanıyor. Normal farlar, dörtlüler falan hepsi çalışıyor. <laughs> Bayağı sempatik bir araç bence. Tipe bak. Gel bize doğru gel ufaklık. Kameraya gel. Sesime gel sesime. Heh, böyle. O artistik bir araç be. Şekle bak. Tam kekoluk bir araç değil mi ya? Dedikodusunu da yapayım arada. Sinematik kamerada daha güzel görünüyormuş lan böyle şeyler. Okey. Ee, bugünlük bu kadar diyoruz arkadaşlar. Mod sempatikti, paylaşmak istedim. Beğenen beğenmeyen artık yorumlarda gösterirsiniz. Benim hoşuma gitti şahsen. Aracın adı dediğim gibi beş yüz doksan beş diye geçiyor modun ne diyeyim dosyasında. Ama indirirkenki adı neydi hiç hatırlamıyorum. Fiat Yugo olabilir, Fiat beş yüz olabilir. Ne bileyim eski Mini olabilir. O tarz bir şey işte, tam da bilmiyorum. Şimdilik bu kadar diyoruz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, like atmayı, eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.